Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Mutlu Et Mutlu Ol Derneği sahipleri, Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Afrika'dan sizlere özel selam olsun. Hazreti Hamza su kuyumuzun hissedarlarına özel bir durum. Açtığımız su kuyusunun olduğu bölge mescit. Burada namaz kılanlar, burada evlerine su götürenler, Allah rızası için bu suyu kullananlar burada gördüğünüz şekilde işte tam mescidin önünde. Ne bereketli insanlarsınız elhamdülillah. Rabbim dünya ahiret işinizi kolaylasın. Ey maşallah, şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Şu suyun temizliği. Maşallah, barakallah. Kıymetli Mutlu Et Mutlu Ol Derneği hayır sahipleri, Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Cennetiyle cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Afrika Uganda'dayız. Su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Bu su kuyusu Hazreti Hamza Efendimiz adına açtır, açtırdığımız yüz kişilik hissedarı oldu, olan su kuyumuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin inşallah. Vefat edenlere Rabbim rahmet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Allah'ım sizlerden razı olsun inşallah. En büyük ihtiyaç Afrika'da su. Bir de işin güzel yanı ne? Burada bu açılan su kuyusu tam mescidin önünde elhamdülillah. Burada abdest alacaklar, namaz kılacaklar. Burada bulunan yüz kişi hissedar olarak amel defterine işlenilecek inşallah. O abdest aldıkları su, evlerine götürdükleri su. Allah'ım sizlerden razı olsun inşallah ya. Siz ne güzelsiniz. O kadar güzelsiniz ki su kuyuları da o kadar güzel yerlerde açılıyor. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bismillah ya Allah diyoruz. Su kuyumuzun açılışını yapıyoruz inşallah. Bismillah. Bismillah. Ey maşallah, barakallah. Şu suyun güzelliği be. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Cennetiyle cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Şehitlerin piri olan Hazreti Hamza Efendimiz'e sizleri komşu eylesin inşallah. Allah'ım sizlerden razı olsun. Rabbim Hazreti Hamza Efendimiz'e sizleri komşu eylesin. Su olduk mu elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Afrika'dan sizlere selam olsun.